Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Oyuncunun heyecandan eli ayağına dolaşmıştı, sahneye ilk defa çıkıyordu. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Bile. B. Bir o kadar da. C. Sonuçta. D. Ama. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıda verilenlerden hangisi yapısına göre birleşik bir sözcük değildir? A. Karahisar. B. Çanakkale. C. Aslanağzı. D. Dünya. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir bağlaç kullanılmıştır? A. Kırtasiyeden kitap ile kalem aldı. B. Duygularımız ile düşüncelerimiz, paylaştığımız kadar anlaşılacak. C. Kaza olmuş sandık meğer bizi karşılamaya gelmişler. D. Evle okul arasında uzun bir yol vardı.
Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi gerçek anlamlıdır? A. Üzüm üzüme baka baka kararır. B. Ayağını yorganına göre uzat. C. Bugünkü işini yarına bırakma. D. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili kelimelerden hangisi yapısına göre basittir? A. Kahvaltıda birçok çeşit vardı her zamanki gibi. B. Pazartesi sabahı ilk işim ödevimi teslim etmek olacak. C. Sınıfımızda soruların tamamına doğru cevap veren Pelin'di. D. Annesiyle çiçeklikte uzun süre dolaştılar. Doğru cevap B şıkkı. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın açıklama bölümlerinde online test linklerimiz vardır. Çözebilir ve paylaşabilirsiniz.